Bugün kendisini andığımız, rahmetle andığımız
Ben dolayısıyla
merhum Mustafa Efe hocamızı bir kez daha
Mustafa Efe hocamıza gani gani rahmet diliyorum. Ruhu şad olsun.
en derin şükranlarımızla rahmetle anıyoruz.
Mekanı cennet olsun. Allah rahmet
Allah mekanını cennet eylesin.
Evet, bizler de size teşekkür ediyoruz.
Onunla
Özcan Kuru Bey,
aynı dönemde, aynı bölgede görev yapma fırsatını, imkanını Allah bizlere bahşetmişti.
İnşallah
Benim ilk kafile başkanlarımdan bir tanesiydi muhterem hocam. Ve 2003'te de ona kafile başkanı olmayı Allah bizlere nasip etmişti. O dönemde Ali Berek hocam havaalanında demişti ki, hocam Medine'de kalma, peygambere komşu olma diye bir arzunuz var. Duam hep o olmuştu Ali hocam demişti. Belki bedenen Allah ona bunu nasip etmedi ama biz inanıyoruz ki o büyük alim, peygamber aşığı alim, ruhen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber.
Evet, biz de ona da ediyoruz.
Zira o en ufak noktalarda bile, belki bugün bizim önemsemediğimiz değil ama
Muhterem Mustafa Efe Hocam'ın yaptığı ve bizim maalesef yapamadığımız iki özellik vardı. Efe Hocam bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı.
belki yapmakta tembellik gösterdiğimiz birçok hususta bile o Allah Resulü'nün sünnetine, hadislerine sımsıkı sarılan büyük bir alimdi.
Ali'nin ağır ayrımlarını Allah'ını tutardı Efe Hocam. Çok severdi. Devamlı oruçluydu.
Allah mekanını cennet eylesin.
Muhterem Efe Hocamızın bir özelliği daha vardı ki yine maalesef o bugün yapamadı, Recep Kapısı'nı tutamadı.
Burada bütün Avrupa'daki Müslümanlarda, özellikle teşkilatımızdaki Müslümanların üzerinde gerçekten büyük hakları olan bu büyük alimin vefatından sonra Avrupa'daki bütün cemiyetlerimizde gıyabi cenaze namazı kıldırıldı ve benim görev yaptığım Recklinghausen Cemiyeti'nde de onun gıyabi cenaze namazını kıldırmak Allah bize nasip etmişti.
O vakitte Efe Hocam mutlaka sağ bir kılıç gibi kalkar oruç tutardı. Vefatından önce bile İşaret Efe ve Kılıç vefat gecesini vurgulayarak Hediye şehadet gecesi kıldırdı.
Allah bizleri onunla Efendimizin sancı altında buluştursun, haşr-ı cem eylesin diyor.
Yüce Mevla bizlere de böyle güzel hayatlar, güzel ömürler ikram eylesin.
Gani gani Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.